Evet, e, tepsi kebaplarımız hazır arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Gördüğünüz gibi enfes de kokuyor. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Tuttuğumuz oruçları kabul etsin. İnce olduğu için gördüğünüz gibi çok güzel bir e, görüntü aldı. E, siz de yaparken lütfen kalın yapmamaya dikkat edin. İnce yapmaya dik-, e, özen gösterin. Şöyle patateslerimiz de enfes bir şekilde pişmiş. Harika olmuşlar. Bakın, oh mis. Bizlere afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, tepsi kebabı yapacağız. Tepsi kebabı Hatay'da sıkça yapılan bir lezzettir ve çok güzel olur. Bunun şimdi size püf noktalarını, detaylarını e, anlatacağım. Öncelikle şöyle malzemelerimizi doğrayıcımıza alalım. Şöyle şunları alalım. Evet, hemen bir tane bıçak alıyorum. Bunları güzelce doğrayalım. Daha sonra şefimizle çekiyoruz. Evet, küçültelim, ağzımıza gelmesin arkadaşlar. Şu kıvam güzeldir. Şöyle bakın, gayet güzel bir şekilde küçüldü. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi iki kişilik küçük bir tepsim var. Bunun her yerine güzelce salça sürdüm. Şimdi e, içime hazırlıyorum. Şöyle baharatlarımı ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber, domates salçam ve biber salçam var. Önce şöyle iyice salçayla birlikte bunları harmanlayacağım. Daha sonra soğanıyla birlikte karıştıracağım. Tepsi kebabımızın özelliği arkadaşlar, iyice özleşene kadar bunu özleştirerek yoğurmak. Güzelce yoğuracağız. Daha sonra ince bir tabaka olacak şekilde tepsimize bastıracağız. Ben bunu şimdi güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Daha sonra tepsiye çekim aşamasında, tepsiye serme aşamasında sizlere tekrardan göstereceğim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi güzelce yoğurdum ben bunu ve iki eşit parçaya ayırdım. Salça sürdüğüm tepsilerime şimdi bunları güzelce elimle bastırarak Şöyle sizlere de göstereceğim. Bunu güzelce bastıralım ve incecik olsun tepsimizin ölçüsüne göre. Şöyle inceltelim güzelce. Bugün Ramazan-ı Şerifimizin ilk günü. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Bu da iftar menülerine yakışan bir yemek. Şöyle elimizle düzenleyelim. İnceliğini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Evet, kalın olmayacak. Mesela şimdi bunda da yapabilirdim ben ama bunda kalın olurdu arkadaşlar. O yüzden bu şekilde iki eşit tepsiye bölmek daha güzel ve e, servisi de çok daha kolay oluyor. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. E, bunu da yine aynı şekilde yapacağız. Şöyle iyice sıyıralım, israf olmasın. Bunu yine aynı şekilde incelterek güzelce yayalım. İnceliği gayet güzel oldu. Çok da e, kolay bir yemek ve çok da lezzetli. Hatay'ın meşhur tepsi kebabını yapıyoruz bugün iftara. Rabbim sağlıklı, afiyetle yemeği nasip etsin. Şöyle kontrollerini yapalım kalınlığını. Daha sonra şu şekilde kenarlarında kalmayacak şekilde. Evet. Şimdi gelelim bölme ve e, süsleme aşamasına. Evet, öncelikle e, şöyle bir bıçağın yardımıyla bunu hafif dilimlere ayırır gibi bastırmadan fazla. Sadece maksat burada bu e, şekil vermek. Şöyle dörde ayıralım. Bakın bastırmıyorum. Tamamen dilimlemiyorum. Sadece ayrıtlarını belirliyorum. Daha sonra şöyle biberlerimizi ekleyelim. Domates ekleyelim. Yine aynı şekilde şöyle soğan da koyalım. Soğan da çok yakışıyor. Şöyle biberlerin yanına. Bir tane de şöyle. Evet. Bu hazır. Ee, şimdi diğerinde ben çocuklar benim e, patatesli seviyorlar arkadaşlar. Diğerinde hiç dilimlemeden bol patates. Bu patatesi bazen alt e, bunu altına da yerleştiriyorum. O zaman da çok lezzetli oluyor. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Patatesini de dediğim gibi çocuklar çok seviyorlar. Şöyle eşit gelecek şekilde güzelce bir şekil verelim. Patatesler etin suyuyla piştiği için çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi ben bazen altına da katıyorum. Üstüne değil de mesela direkt altına diziyorum. O şekilde daha da lezzetli oluyor. Ee, denemenizi öneririm onu da. Şöyle yapalım.
Evet. Evet, şekillerini verdim. Patatesi biraz fazla doğradığım için diğerlerine de pay ettim. Maksat israf olmasın. Şimdi üzerine şöyle birazcık yağ ekliyorum. Çünkü benimki dana eti ve yağsız bir kıyma. O yüzden çok fazla yağı yok. İkisine de ekliyorum. Ve şimdi bunları direkt fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırına verdim. Küçük olduğu için böyle iki tepsiyi aynı anda pişirebiliyorsunuz. E, bu yönden de pratik oluyor. Şimdi bunlar iki yüz elli derecede fanlıda en yüksek ayarda pişecekler. Alt üst ayarda. E, tepsi kebaplarımız hazır arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Gördüğünüz gibi enfes de kokuyor. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Tuttuğumuz oruçları kabul etsin. İnce olduğu için gördüğünüz gibi çok güzel bir e, görüntü aldı. E, siz de yaparken lütfen kalın yapmamaya dikkat edin. İnce yapmaya dik-, e, özen gösterin. Şöyle patateslerimiz de enfes bir şekilde pişmiş. Harika olmuşlar. Bakın, oh mis. Bizlere afiyet olsun.